Herkese merhabalar. Şu anda ekranda da gördüğünüz şey aslında bana uzun zamandır sorulan bir soru. O yüzden bunu hemen böyle yapmak istiyorum. Bu arada sesim e, bayağı kötü. O yüzden şimdiden <laughs> özür diliyorum sizden. Şimdi e, yapacağım şey şu arkadaşlar. Bana her zaman soruyorsunuz Beril abla, e, ben sana Sims üçten e, hediye göndermek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim diye. Şimdi bu hediyeler yanlış anlaşılmasın. Bana e, işte oyun içinden gerçek hani dükkandan gerçek parayla alınan hediyeler geldi ve çok teşekkür ediyorum her birinize. Bu hediyelerden bahsetmiyorum ben şu anda. Ben şu anda e, oyun içinden gönderilebilen hediyelerden bahsediyorum. Tabii bulabilirsem. Şimdi öncelikle yapmanız gereken yapmanız gereken şey beni e, şu Sims üç, hatta şöyle yapalım. Şu adresten, hesabınız vardır orada muhtemelen. Oradan eklemek. Buradan beni ekliyorsunuz arkadaşlar. Ee, zaten bu ekran çıkacak. Maelstromb B yazdığınız zaman, şunu yazdığınız zaman beni bulursunuz zaten. Buradan e, burada herhangi bir yerde request to add falan olur muhtemelen. Oradan e, beni ekleyebilirsiniz. Ben e, bu siteye her girdiğimde zaten kabul ediyorum. Bu aşamadan sonra yapacağınız şey oyun içinden. O yüzden bir oyun içine bakalım. Evet, bu aşamadan sonra e, şuradan kendi hesabınızla hesabınıza giriyorsunuz. Kendi hesabınızla, kendi isminizle falan hesabınıza giriyorsunuz ve buranın sizi tanıdığından emin oluyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki Sims üç bir E A game'i tanımayabilir. Bazen tanımıyor, gıcıklık yapıyor, bilmem ne falan filan. O zaman sallayın, bir gün sonra gelin tekrar olur. Herhangi bir e, eve girin. Mesela biz Gatlin evine girelim ve bekleyelim. Yarım saat sürecek nasıl olsa bunu yüklemesi. Tabii size yarım saat sürmüyor. <laughs> Çünkü ben e, kesiyorum ediyorum ama ben benim için hasta hasta burada. Sizin için yarım saat bekliyorum. Yani böyle de bir şey. Evet, ailemize geldik. Şu anda ardından yapacağınız şey burada e, Player Profile and Wall var. Oraya giriyorsunuz. Dediğim gibi başta e, yükleme yapmanız gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi ben hiçbir şey göremiyorum klasik olarak. Niye bilmiyorum. Bu yeni olan bir şey. Ee, yeni bir gün, güncelleme falan da gelmedi yani ama mesela sizin burada işte e, güncellemelerinizi göremiyorum. Yolladığınız hediyeleri göremiyorum vesaire. Neyse. Ardından Find a Friend, mesela Beryllium yapıyoruz. Girdiniz Beryllium üç yüz yediye. Benimki Maelstromb oluyor. Burada Send a Gift to a Friend var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar size nedense soruyor kime göndermek istiyorsunuz diye. İşte Beryllium dedim ben mesela. Ondan sonra onay tikine bastığınız zaman Ee, burada size işte yollamak istediğiniz hediyeleri soruyor. Zaten genelde işte Surprise Gift Box, işte Supernatural'ınız varsa Supernatural iksirleriniz ya da işte, e, karakteri o yolladığınız k-, ailedeki karakterlerden bir tanesi işte mesela iksir yapabiliyorsa, ki bende var gördüğünüz gibi, bu iksirlerden yollayabiliyorsunuz. Mesela ben Berilium'a onu yollayayım. Ee, videomda yardımcı <laughs> olduğun için teşekkürler. Muhtemelen bunu okuduğunda bu salak ne diyor diyeceksin ama belki izlersen görürsün. Eh, işte böyle. <laughs> Bu şekilde bana hediye yollayabilirsiniz ama dediğim gibi E A, e, boktan bir firma işin açıkçası ve ben, e, bana yolladığınız hiçbir hediyeyi şu anda göremiyorum. E, gördüğüm bir dönemde tekrar hediye açmalarıma devam edeceğim. O yüzden bir sonraki videomu kadar, sesimden de rahatsız olduysanız kusura bakmayın, artık yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşene kadar herkese iyi yayınlar.